İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte 24 Şubat 2023 Cuma BİM Aktüel kataloğunda neler var bakalım. Keysmart 430 litre No Frost buzdolabı 7499 lira. Keysmart 330 litre buzdolabı 5799 lira. 8 kilo çamaşır makinesi 5599 lira. 8 kilo çamaşır kurutma makinesi 5999 lira. 4 programlı bulaşık makinesi 4699 lira. 7 parça kahvaltı seti 269 lira. Kuş desenli çift kişilik nevresim seti 269 lira. Kuş desenli tek kişilik nevresim seti 209 lira. Çay tabağı altılı 89 lira. Çay seti 24 parça 129 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf 109 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 85 lira. Bardaklı başucu sürahisi 39 lira 50 kuruş. Su bardağı üçlü 200 cc 34 lira 50 kuruş. Desenli çöp kovası 24 lira 50 kuruş. Lüks peluş banyo paspas seti 159 lira. Soft pijama takımı kadın 175 lira. Favori üçlü yumak 39 lira 50 kuruş. Dora üçlü yumak 39 lira 50 kuruş. Kili havlu seti 49 lira 50 kuruş. Gondol terlik 49 lira 50 kuruş. Gondol terlik 49 lira 50 kuruş. Çok amaçlı sepet 34 lira 50 kuruş. Kilitli saklama kabı 1900 cc 72 lira 50 kuruş. Krep tavası 26 santim 73 lira 50 kuruş. 55 inç UHD Android LED TV 5999 lira. Kumtel Airfryer 5,5 litre 1799 lira. Kumtel Airfryer 2,2 litre 799 lira. HP Bluetooth Wireless klavye 599 lira. Çelik termos 239 lira. Cam set üstü ocak 1399 lira. Polosmart Powerbank 145 lira. Katlanabilir telefon tutacağı 39 lira 50 kuruş. Tırnak süsleme seti 119 lira. Şıngıraklı peluş dişlik 65 lira. Çok parçalı vakum molekül 69 lira. Karma çıttak ve bloklar 44 lira 50 kuruş. Hayvan dostu oyun seti 79 lira. Oyuncak ışıklı sesli traktör 89 lira. Hikaye kitapları 18 lira 50 kuruş. Sevimli hayvanlar balon seti 17 lira 50 kuruş. Hayvanlı puzzle oyuncak 29 lira 50 kuruş. Kapaklı borcam oval tencere 99 lira.
4 bölmeli döküm kek kalıbı 189 lira. Kare dörtlü kahvaltılık 69 lira. Frigo bölmeli tereyağlık 480 cc 39 lira 50 kuruş. Şekerlik, kahvaltılık 19 lira 50 kuruş. Espresso bardağı 95 cc 32 lira 50 kuruş. Servis tabağı 375 cc 17 lira 50 kuruş. Meyve bıçağı üçlü 27 lira 50 kuruş. Rende 55 lira. Ahşap görünümlü servis ürünleri 26 lira 50 kuruş. Tek fiyat bıçak ve soyacak çeşitleri 32 lira 50 kuruş. Çok amaçlı meyvelik 17 lira 50 kuruş. Yuvarlak mısır kovası 10 lira. Kapaklı kase seti 57 lira 50 kuruş. Bulaşık seti 18 lira 50 kuruş. Büyük kesme panosu 37 lira 50 kuruş. Süzgeçli maşa 27 lira 50 kuruş. Seyahat ürünleri 7 lira 50 kuruş. Kapaklı yuvarlak rattan sepet 13 litre 42 lira 50 kuruş. Fakir 4 ürün bir arada çeyiz paketi 2799 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.